Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ailece pikniğe gitmek istiyoruz. Ay ayağımı ısırma ama Eto. Neyse, ilk defa ailece böyle baş başa pikniğe gideceğiz. Bunu da vloglamak istedim. Şimdi eşyaları falan hazırlamak istiyoruz. Ev biraz dağıldı yine. Çadırı götüreceğiz ama nereye gideceğimiz daha belli değil. Kaya burada bir şeylere bakıyor. Ah. Kilitli buzdolabı poşeti almışım küçük. Şöyle muz, salatalık, biber, soğan iki tane, domates közlerimle dört tane koydum. Şuna sıvı yağ koydum. Tuz işte, çatal bıçak falan filan. Mangallık kömür alacağız. Bu kadar. Gerisini dışarıdan halledeceğiz. Biraz tabak falan alacağım. Bu kadar yani. Kola falan alırız. Buzlar var ya, o aldığımız buzlar hemen erimiyor. O buzlardan alırız olmadı. Ee, öyle bakalım. Umarım güzel geçer. Yarın da sinema günümüz ve alış. Bugün erken dönersek alışverişe de uğrayabiliriz aslında.
Bugün sinema.
Bugün sinema yapalım. Tamam, bugün sinema yapacakmışız. Saçlarımı yıkadım, makyaj falan yaptım da saçlarım çok kötüydü ya. Çünkü akşam sinemaya gitmeyi düşünüyoruz eğer bir aksilik çıkmazsa. Bari dedim ki saçım temiz olsun. Rahat giyinemiyorum ya, kendimi çok çirkin hissediyorum istediğimi giymeyince. Şöyle giyindim. Topuklu ayakkabı ama terlik aldım yani, orada şey yaparım. Şöyle göbeğim açık <laughs> ne yapacak bir şey yok. Hadi çıkalım. Çıktık yola şu an. Evde sigara evde unutmuşum ya, ona çok üzüldüm. Unutmam diyordum, unutmuşum. Migros'a geldik.
Bardaklar gördüm.
Dur anneciğim, önce tavuk alacağız. Yürü.
Evet.
Ha, varmış soslu tavuk. Tamam, kanat da var. Kaya var.
Ne?
Kanat mı alayım böyle mi alayım ya?
Kanat da, bunlar kanat seviyor.
Hepsini yemeyek zaten.
Tamam, bir kanat bir o yeter işte. Ya da onu alma, onu alma, şunu al. Kemiksiz. Onu da yerler.
Bunu almayayım mı?
Onu al, bir de bunu al. Hı, tamam.
Bir bardak gördüm.
Ne?
Bir kumaşlı bardak.
Mickey Mouse'lu bardak.
Evet.
İstiyor musun?
Evet.
Tamam, tak.
Ay, ay.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Aynı, aynı olmak istemiyorum.
Aynı almak istemiyorsun. Tamam. Hadi yürü. Hadi yürü.
Böyle.
Ondan güle güle.
Tamam.
Bakıyorum. Evet.
Şurada mangal kömürü. Kömür orada. Hadi gelin bize bardak bakalım.
Evet. Barbie. Barbie. Anne Barbie'si var.
Evet, hadi yürüyün. Şimdi şey bardak falan alacağız.
Anne buraya gelelim. Zaten Barbie'si alalım. Tamam mı?
Tamam.
Onun ne, ne köfte aldım buradan.
Ada.
Ben bakayım mı?
Abi tabak. Bir tabak al. Bir tabak. Bir tabak. Başka yok.
Bir bak.
Başka yok. Bir tabak.
Bir tabak aldım ben.
Bardak alacağız.
Ben bal alırım. Pembe vardı.
Hayır. Bu daha iyi.
Hayır o da
Öp, tamam sizi mi kıracağım? Alın hadi pembe bardak.
ee, en sevdiğim bu ne?
Tamam. Al. Kömür burada da var. Geçin.
Evet.
Şunları falan aldın değil mi evdekini?
İçine mi işte?
Bilmiyorum ki sen annen koydu. Islak mendil alacağım.
Allah elini kırmızı bir koy. Ay, ay, ay,
Şey var değil mi? Izgara içindeydi. Kaya. Tamam. Çiğ köfte aldık anne.
Hadi gelin.
Hadi yürüyün. Hadi Azra. Annem gel buraya. Ee, ikisinde bir tanesi farklı şey var da. Kruvasan gibi bir şey var.
Baba.
İyi hadi.
Anne ben aldım.
Tamam aldı mı donat baban size? Tamam.
Evet.
bin üç yüz lira belki şapkalar pahalıdır diyeceğim de. Yok aslında. Fişi ver ben bakacağım inceleyeceğim. Tek tek. Az da gel arkamdan.
Seviyorum.
Hadi araba çıkar gel şuraya. Tamam arabaya binelim. Kurugöl tabiatı varmış. Tabiat parkı varmış. Böyle çok güzel gözüküyor, oraya gideceğiz. Hep aynı yere gidiyoruz. Farklı bir yer olsun dedik. Yani her türlü orası oraya yakın değil mi? Ay şu araba ne ya?
Hı?
Menat ne bu? Mes Maserati.
Nasıl rahat?
Şu gidiyor. Vay, sese bak sese. Ben kalpten giderdim o sesi duysam.
Sağdaki çıkışa girin derken.
Devam et, devam et. Tamam, G D'de de gel. Kalp kırmaya gerek var mı? Sanki navigasyon benim bu erkeklerim, ben bu şeyini anlamıyorum ya.
Gidiyor adama soruyor. Hayır, navigasyon yanlışmış. Ben ne bileyim. Ben başka bir yere gidecektik. Ben dedim ki oraya gitsek olur mu dedim. O da olur dedi. Kaybolduk. Sahip şimdi geliyor. Küsüm.
Anne bu ev çadırı mı?
Hı hı.
Evet, dışarıdaki de olabilir. Anne.
Hayır canım, akşam gideceğiz. Sinemaya gideceğiz akşam.
Ha. Uçmasın diye duydum baba.
Hı hı. Evet.
Hmm. Çadır öyle dalacak mı?
Çadırı kaldık, içine oturacağız işte.
Hmm, hava darılacak gibi.
Üstüm başım hep leke ya. Kaya ateşi yaktı. Kızlar da oturup kola içiyor. Ben de cips yiyorum. Bunu çok sevdim. Hala küsüm buna, konuşmuyor. Şöyle tavuk kaldık işte. Buz aldık kolalar sıcak olmasın diye. Her yerim toz oldu. Terliğimi giydim.
Pikniğe öyle gelinmez ya.
Ne bekliyorsun?
He?
Böyle gezilmez diyor. Ne bekliyorsun? Sinemaya gideceğiz dedin. Dünkü aldığım sandalye bacaklarımı açtım. Kolama koydum, oturdum.
Anne.
Efendim annem.
Çiçeğin anneniz var ya. Onun mavicini gördüm ama gidili.
Hmm.
Onu gördüm ama ben tanımamış.
Tamam.
Tatlı zannettim ben diye. <laughs>
Bunlar çok ayarlanmıyor değil mi? Biraz bakalım.
Ondan ondan. Anne.
Sesin anlama bana, anlama bana, anne sesin,
Anne.
Babanı çek, babanı.
sesin.
Çekiyorum.
Artık kızım bana yardımcı oluyor.
Anne.
Anam duman üstümüze üstümüze geliyor altına.
Anne.
Hı.
Ondan bana ondan diyeceğim.
Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan.
<laughs>
Kaşları gözleri ela gibi. Kalbimi aldı fincan gibi. Atıyorum şarkıyı şu an.
Ada çekil.
Ada bir dur.
Ne yapıyor?
Aklıma çektim.
Anne. Bir bize sorabilir misin? Bana.
Anne.
Bak.
Artık bir daha geldiğimizde buraya geliriz. Burası artık bizim yerimiz olsun.
Evet.
Sessiz, sakin. Ve tuvaleti bulduk mu tamamdır. Masamızı da kurduk. Aa, hadi. Telefon çekmiyor ama.
Anne, bunda ikili.
Hepsini getir ha. Tek bir tanesini getir.
Tamam. Sadece bir tane
Ada sandalyesini kurdu şu an. Kaya da yerliyor. Kızın bacaklarına baksanıza çok kötü oldu hep orada da.
Al, al.
Koy oraya anne. Dur masayı ayarlayalım güzel.
Evet.
Yamuk oldu. Şimdi şuraya bakacağız tuvalet mi burası diye. İnşallah tuvalettir. Değilse yandık. Tuvalet nerede acaba? O kadar insan içinde de şurada yeşil bir de yaptıramam ki. Olmuş.
Anne ben anne.
Siyahlık var. Gördün mü? Islak
Dediğini ama.
Anne.
mendil yok. Git ıslak mendil silmen lazım.
Anne senin bıyığın var ağzına.
Bekle ıslak mendil vereyim.
Tamam. Niye çekiyor?
Çekmiyorum. Gör diye yapıyorum.
He.
Al sil. Bakalım. Ha geçti. Bıyığın gitti. Ne oldu?
Sesi çekiyor burada.
Siyah telefon dokunmak yok.
Yapamam.
Kaya da yer değiştirdi. Oraya geçti.
Anne. Şuna baksana.
Anne. Anne ben seni öptüm, sen de beni.
Ne yapıyoruz? Böyle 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 yapıyoruz. Adaya dans diyoruz.
Adanın keyfi. Azra'nın keyfi. Kaya tavukları koydu. Tavukları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya göndermişem. Adel Azra bunu yer. Ben yerim, sana kalmaz. Anladın mı? Yetmezdi bu bence. Bir de kalsa eve götür, evde yerler. Poşete koyarım ben bir tanesini. Çok sıcak bu arada. Ve güneş geldi. Duman çok kötü geliyor buraya.
Şuraya doğru gidelim mi?
Masamızı hazırladık. Yere koyup dağıtırız hepsini tek tek. Şöyle koy. Ben dağıtırım. Tamam. Hazır mısınız?
Evet. Sen yemeyecek misin?
Yiyeceğim canım.
Nerede canım?
Şu küçük tabak senin, bu Adana'nın, bu da benim. Babanızı bekliyorum.
Benimki? Benimki?
Tamam tamam sen koy.
Tamam.
Benimki nerede? Nerede benimki?
Vereceğim tabağı. O pembe tabak senin. Şu şu. Hı hı.
Bu mu? Hmm.
Git. Misafirimiz var. Bir sürü tavuk verdim. Kaya bana kızıyor. Yemiyorlar ki, ne yapayım. Eve götürmeyelim, ziyan olmasın. Adanın oturuşu. Çok tatlı. Anne biliyor musunuz? Baksana memişlerine.
Kuyruk sarıyor.
Evet, sevdi bizi. Ağzına şapkasını takmış. Balık tutuyorlar. Saatlerce oturuyorlar. Nasıl tutuyorlar anlamıyorum ya. Bende sabır yok vallahi. Ben buradan ve sıkıldım. Buradan da çıkıp sinemaya gideceğiz. Tamam, babam verir ıslak mendil. Orada ıslak mendil ben veremem. Babana söyle. Ay çok sıcak. Güneş de bana vuruyor. Herkes gölgede oturuyor. Ben güneşte oturuyorum.
E dön.
Hmm, geçti artık oğlum pazar. Ben burada kaldım. Perişan. Adam tuvalete geldi. Anne diyor eve gidelim diyor. Neden dedim, tuvalete mi geldi dedim. Burada tuvalet yok bu arada. Bildiğimiz yok yani. Evet dedi. Götürdüm ve ağaçların oraya gizli bir yere. Anne biraz daha aşağı kimse görmesin diye yaptık. Sonra insanlar görünce yapamadım anne gidek gidek diye yaptım ama, tamam mı? Sonra neyse e, Azra'yı çağırdım, gel seni götüreyim dedim. Benim de var, ben tutuyorum bu arada. <laughs> Azra ki yok yok benim dedi. İyi tamam dedim, senin yoksa dedim, sıkıntı yok dedim. Çadır gibi çadırda yapmış. Şimdi yedek kıyafet vardı Allah'tan yanıma. Hemen şort giydirdim. Bitti. Kayda yavaş yavaş şuraları toparlıyor. Sinemaya gideceğiz. Taşıyoruz eşyaları. Şapkayı mapkayı taktım. Dur size ortalığı göstereyim. Temizledik yani. Şa şey olsun, şahit olun. Bakın. Burada oturuyorduk. Bir tane çöp bile bırakmadık yani. Gidiyoruz. Ateşimizi de söndürdük. Suyumuzu da döktük üstüne. Şimdi gidiyoruz. Sinemaya gideceğiz ama ay ay gitti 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 gitti. Pikniğe gelme tarzı nasıl oluyor?
Anne.
Sen bir baba bilmesin. Babayı biz bırakalım gidelim.
Tamam anneciğim. Bırakıp gidelim. Adayı da şurada aşağıda işittim. Bilebilecek miyim acaba? Bilemeyeceğim ki.
İnce. Barbie
Gittik araba değil.
Ben.
Bağırma babana. Ayıp. Bağırıyor ya. Tı tı tı. Tı. Bakalım sinema macera nasıl olacak? İlk defa kızlarımla sinemaya gideceğiz. Ne açsın baba?
Barbie.
Barbie.
Barbie'nin şarkısı.
Ay çok sıcak. Evde videoyu açmak zorunda kaldım. Üstümüzü değiştirmeye geldik. Çünkü üstümüz değişti. Kaya duş aldı. Sinemaya gideceğiz. Böyle. Hazırlandım. Güzel oldum be. Havalıyım vallahi maşallah bana. Ne oldu annem? Ne oldu annem? Arabayı yıkatacak. Bedava fiş vermişlerdi dün. Şimdi biz e, oyun alanına gidiyoruz. Çarpışan arabaya yine bineceğiz ama bunu çekmeyeceğim bu sefer. <laughs> Çok video uzun olsun istemiyorum. Sinemaya gideceğiz. Sinemada zaten çekmem yasak ama girerken ederken çekerim. Bir de markete uğrayacağız. Islak mendil falan filan. Ay, ıslak mendil diyorum, sarı bez falan alacağız. Dönün bakalım. Barbie girl'ler. Kızlarımı sinemaya getirdim. Hangi filme gideceğiz?
Ne?
Hangi filme gideceğiz?
Barbie.
Barbie şarkısını biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyin.
Barbie. Mahim. Anne bak.
Hi Barbie.
Anne.
Hi Ken. Baba kızlar. İstediğini al.
Sen.
Pembe.
Sen de evet.
Sen ne? Al. Hadi koş babanıza verin. Babanız sıraya girdi. Koşun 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 koşun. Babanıza verin. Babamız sıraya girdi. Öğretmeniyle karşılaştık. Sohbet ettik. Ada sarıldı falan ama Ada heyecanlandı, sarılamadı. Çok duygusal bir an yaşadık. Özlemişim Gamze öğretmeni. Geldik, oturduk. Sinemaya maalesef almıyorlarmış. on üç yaş ve üzeri sıkıntısı varmış. Sırada aklıma gelmedi değil bu arada arkadaşlar. Vardı, aklıma vardı ama Kaya bir şey olmaz deyince bize geldik ama kaldık. Tuvalete geldik şu an. Benim çocuğum çocuk tuvaletine gidecek. Çok güzel. Tuvaletleri tertemiz bu arada. Hadi kapat. Gelmez kimse, ben tutuyorum. Tatlıları, pastaları geldi. Yavaş öyle tutma, ben tutarım.
Ada, Mitçe'nin bir yaşının filan ağladığını niye? Tadı çok güzel.
Afiyet olsun.
Anne.
Gidiyoruz şu an. Bu arada önceki videonun hepsi telif hakkı olmuş arabadaki müziklerin. Hepsini kapattım. Bir daha müzik açıkken şey yapmayacağım. Paylaşmayacağım. Anında telif hakkı. İki saniye bile olsa telif hakkı alıyoruz. Eve geldik. Herkes keyif yapıyor. Ada burada çizgi film izliyor. Kaya da uzandı. Bunu da bir kez bile sallanamadım arkadaşlar. Hep Kaya sallandı.
Biz de soğlandık.
Bir kez ama.
Sonra evet.
Hep baba sallandı değil mi?
Sonra bırakmadı biz canlanacağım gibi.
Dur. Tamam.
Artık kapanış yapayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Pardon, pardon.